Selam arkadaşlar. Bu videomda polyester makrome ile telefon çantası yapacağız. Ben turuncu renk tercih ettim. 3 numara tığ kullanacağım. Bu tığ seçimi ise sizin el sıklığınıza göre değişebilir. Ondan dolayı elinizin sıkı ve geniş olduğunu siz daha iyi bilirsiniz. Diyelim ki eğer eliniz çok gevşek örüyorsanız tok ve güzel durması için bir numara küçük tercih edebilirsiniz. Veya da eliniz çok aşırı sıkıysa da bir ya da yarım numara büyük tercih edebilirsiniz. Örmeye başlıyorum. Zincir çekerek başlıyorum. Tam 20 adet zincir çektim. Hemen yanındaki zincire batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Her zincirin içerisine bir adet sık iğne yaparak devam ediyorum. Bakın, her zincire bir adet sadece sık iğne yapıyorum. Son zincirime de bir adet sık iğnemi yaptım. Şimdi döneceğiz. Dönme işlemi olacak. O yüzden aynı noktaya, son sırama tekrar bir adet daha sık iğne yapıyorum. Dönüş işlemi için aynı yere bir kere daha batıyorum ve aynı yere bir adet sık iğne daha. Yani son sıraya 3 adet sık iğne yapıyorum. Şu dönüş işlemini verebilmek için. Şimdi her sıraya sadece bir adet sık iğne yaparak devam ediyorum. Bu son kısma kadar bakın artık dönüş işlemimi yaptım. Şimdi her sıraya bir kere batıp sona kadar gelebilirim. Her zincirin içerisine bir kere batıyorum. Son noktaya geldim, son zincire. Buraya 3 adet sık iğnemi yaptım. Başlangıç noktama şimdi birleştiriyorum şuraya. Başlangıcıma bakın. Başlangıcıma battım. İlmeğimi içinden çıkardım. Şimdi bu noktadan da çıkarıyorum. Oval bir başlangıç olmuş oldu. Oval tabanımı bitirdim. Şimdi hemen bir üst sıraya geçiyorum. Bir zincir atıyorum. Öncelikle bakın şu üst kısma bir adet sık iğne yapıyorum. Sonraki zincirde ise başağın alt kısmına batıyorum.
Ve yine sık iğne yapıyorum. Hemen bir sonrakinde noktaya batıyorum. Hiç artırma vesaire yapmayacağım. Her zincirin içerisine bir kere batacağız. Şimdi burada bu noktadan aldığım için şimdi başağın bakın şöyle başağın alt kısmına bir adet sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde başlangıç noktasına kadar geliyorum. Bu dönüş kısımlarda da hiçbir şekilde artırma yapmayacağız. Her deliğin içerisine, yani her zincirin içerisine sadece bir kere işlem yapacağız. Bir bu şekilde bu noktaya batıyorum. Bir de başağın alt kısmına diğer sırada da. Bu şekilde sıramın sonuna kadar gelip tamamlıyorum bu sırayı. Köşe kısımlarda da aynı şekilde devam edeceğiz bakın. En son battım, hemen her zincirin içine aynı şekilde. Burada köşede 3 tane batmıştık ya. Yine o şekilde batıyoruz. Bir başağın altına batıyoruz. Bir başağın üst kısmını. Bu köşe nokta çok önemli. Kesinlikle artırma yapmıyorsunuz. Yoksa oval olarak devam eder. Yukarı doğru bükülmesi için artırma yapmadan aynı şekilde öreceksiniz. Doğru yere batıp batmadığınız zaten anlaşılıyor. Bir başak boşta, bir başak dolu, bir başak boş, bir başak dolu. Doğru gidip gitmediğiniz bu şekilde de zaten anlayabilirsiniz. Sıramın sonuna geldim. Bakın artık yukarı doğru büküldü. Başlangıç noktasına birleştiriyorum. İlmeğimi çektim ve bunun içerisinden de çıkardım. Asla artırma yapmıyorsunuz zincir sayısına göre, yani birebir aynısını çıkacaksınız, yoksa bu şekilde bükülmez. Bir zincir çekiyorum ve ikinci sıramı örmeye devam ediyorum. Bu üstten aldığım, bu da başağın altından aldığım. Şimdi üstten aldığım noktada olduğumuz için bakın başağın alt kısmına batıyorum ve ilmeğimi çıkardım. Şimdi sıra uzun, bakın alttan aldığım, yani başağa battığım noktada sırada olduğum için şu noktadan sık iğnemi yapıyorum ve tek seferde çekiyorum. Bir yan kısımdayız. Yine başağın altına batıyorum Şimdi daha önceki başağın altına battığım noktadayım. O yüzden zincirin bu noktasını sık iğne yapıyorum. Bu şekilde yine her zincirin içerisine birer adet yapacağım. Sıramın sonuna kadar geliyorum. Sıranın sonuna geldim. Şimdi birleştirme işlemi yapıyorum. Başlangıç noktama attım. Birleştirdim. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde modelim oluşmuş oluyor. Bu arada buradaki ipi yukarı doğru çıkmadan siz de yok edin. Aralardan geçirerek yok edebilirsiniz. Çünkü sökülmemesi vesaire sağlam olması için bu önemli. Evet, bu ipimizi de hallettik. Şimdi artık istediğim yüksekliğe gelene kadar bu modeli öreceğim. Farklı bir işlem yapmıyorum. Uzun kısımdaysa yukarıdan alıyorum ilmeğimi. Başak kısmındaysa başağın bakın altından alıyorum. Uzun da buradan alıyorum. Başak da altından, başağın altından alıyorum. Bu şekilde istediğim yüksekliğe gelene kadar örüyorum. Sıranın sonuna geldim. Şimdi birleştiriyorum. Başlangıç noktamdan ilmeğimi çıkardım ve diğerinin içerisinden geçirdim. Şimdi kaydırma işlemi yapıyorum. Kaydırma işleminde ipimi hiç kesmeyeceğim. Devam ediyorum bakın. Hemen şu boşluğa batıyorum. İlmeğimi çıkardım ve bunun içerisinden. Hemen bir sonrakine batırdım. İlmeğimi çıkarıyorum. Bakın. Şu şekilde. Bu sona kadar kaydırma işlemimi tamamlıyorum. En son kaydırmamı da yaptım. İpimi buradan kesiyorum. Ve arka noktadan, yani başladığım noktadan arkadan çıkarıp bu ipi yok edeceğiz. İpi böyle arka kısımdan çıkardım. Bir tane de motif yapmıştık. Bu motifi bu noktada kullanacağız. Cep şeklinde. Bunu bu noktaya monte edeceğim. Bunun için bir miktar ip kesiyorum. Konumunu ayarlıyoruz. Konumunu ayarladıktan sonra en köşe noktadan buradan iğnemi geçireceğim. Aralardan geçirerek dikim işlemimizi tamamlayacağız. Bu noktaya kadar geleceğim. Burası açıkta kalacak. Çünkü cep olarak kullanacağız. Sadece bu noktadan şöyle U şeklinde dikeceğiz. Motifimin dikiş işlemini de bitirdim. Bakın bu şekilde böyle burada bir cep olmuş oldu. Şimdi İçini astar da diktim ben. Dilerseniz astarsız da kullansanız olur. Zaten böyle delikli bir model olmadığı için içerisinden bir şey düşme riski yok. İster astarlı ister astarsız yapabilirsiniz. Dikme çıt çıt kullanacağım bunda. Çünkü arkasından gözükme ihtimali olduğu için bu ürünümüzü dikme çıt çıtla yapacağız. Gold düğmesi tercih ettim. Çıt çıtı yapacağımız bir ek örgü öreceğiz. Bunun için orta noktasını ayarlıyorum. Göz kararı koyuyorum orta noktasına. Kenarlarını kapatacak. Yani şu noktadan örmeye başlamam gerekiyor. Yani şöyle hizasına bakıyorum. Şu noktadan başlayacağım. Bakın. Şu noktadan başlıyorum örmeye. Şu kaydırma noktası, bakın kaydırmaların üstüne batıyorum. Şöyle. Şu üstteki zincirlere battım. 2 zincir çekerek başlıyorum. Yine aynı model yapacağım. Hemen bir sonraki sıraya sık iğne. İlk sırayı sık iğne yaparak devam edeceğim. Hemen bir yanına sadece sık iğne yapıyorum. 7 yapmıştım. Şu an düşürüyorum bir tanesini. 6 yapıyorum çünkü fazla geldi. Evet. Şu an 6 adet yeterli oluyor üzerini kapatmak için. 6 adetten sonra bir zincir çekiyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Şu şekilde ters döndüm. Şimdi tersten yapacağım. Bakın. İlk sırada bakın ilk sıradayım. Şu noktaya batıyorum. İlmeğimi çektim. Sık iğnemi yaptım. Şimdi diğerinde başağın altına batıyorum. Bakın buraya. Ama yine tersten alıyorum. Bakın böyle, çünkü düzgün durması için. Evet. Yine sık iğne.
Şimdi üstten alacağım. Bakın. Şu noktaya. Bakın şuraya. Sık iğnemi yaptım. Yani bir üstten bir başağın alt kısmından alıyorum. Yani buradaki modeli uyguluyoruz. Bir zincir atıyorum, bir üst sıraya geçiyorum. Şimdi bu sırada da önce başağın altından alıyorum. Sık iğnemi yaptım. Şimdi başağın yanından, üstünden yani alıyorum. Şu modelimizin aynısını yapıyoruz. Dümdüz çıkıyorum. Bir başağın altından bir üstten devam ediyorum. Bitti bu sırada. Bir zincir attım, bir üst sıraya geçtim. Şöyle göstereyim. Bakın. Arka tarafta düzgün olması için şöyle tersten batarak örüyoruz yine. Bu çok önemli. Bu detayı kaçırmayalım. Tersten. İstediğim yüksekliğe gelene kadar bir düz kısımdan bir ters kısımdan bu modeli uyguluyorum. Son sıramı da yaptım bakın. Kapattığımda şu şekilde olması yeterli. Bu noktada böyle. Kapak kısmımızı da yapmış olduk. Bu kadar uzunluk yeter. Şimdi kenar kısımlarını kaydırma işlemi yapacağım. Çünkü daha güzel durduğu için o şekilde. Bu noktadan başlıyorum. Böyle tüm çevresini kaydırma yapacağım. İlmeğimi çektim. Çıkardım. Hemen bir sonraki sıraya taktım, çıkarttım. Hemen bir sonraki zincire bastım. Sadece kaydırma işlemi. Başka bir işlem yapmıyorum. Aralıkları küçük olacak şekilde nereye denk gelirse öyle batıyorum. Kaydırma işlemlerimi yaparken buna dikkat edelim. Bakın.
Tüm çevresine kaydırmamı yapıp tamamlıyorum. Evet, bakın tüm çevresine kaydırma işlemimi tamamladım. Bu ipi de sıcak silikonla bu aradan geçirip yok edeceğim. Kulpumu tamamladım. Bunu çantaya monte edeceğiz. Bakın ben iç kısımdan monte işlemi yapacağım çantaya. Astarlama işlemini yapmadan önce kulpunu birleştirmiş olmam lazım. Bu arada şu şekilde düğme kısımlarında el dikimi yaptım. Bakın. Bu arada alt kısmına da sıcak silikon, tam orta noktasına sıcak silikon döktüm, sabitledim. Ondan sonra da el dikimiyle kenarlardan diktim. Ve şu kısma şöyle etiketimi de yapıştırdım. Bu kısım cep kısmı oldu böyle. Şimdi kulplarımızı bu noktaya dikiyorum. İğnesi kullanacağım. Bakın herhangi bir noktadan şöyle geçiyorum hemen. İlmekler geçirerek sabitleyeceğiz bu noktaya. Aralarından geçirip tam direkt bakın şöyle göstereyim. Direkt uç noktasını. Uç noktasını da böyle diktikten sonra astarımızı daha önceden bakın dikmiştim zaten. Astarımı içine gerek yerleştireceğim ve çantam kullanıma hazır hale gelecek. Çantamız artık kullanıma hazır. Şu şekilde buraya şöyle bir minik cep yaptık. İç kısmına astarda yaptık. Böyle. Bakın kulp kısmında içeriden monte işlemini hallettik ve kullanıma hazır hale getirdik. Bu kısmı da gayet gösterişli ve güzel oldu.